Ben uzmanlığımı da devam edeceğim aslında.
Oo.
Radyasyon onkolojisi üzerine uzmanlık yapacağım. Ama aynı zamanda başka tabii ki projelere de açığım.
Efendim, en son katıldığınız güzellik yarışması çok konuşuldu. Birinci ağızdan sizden dinleyelim. Nasıldı yarışma?
Çok keyifliydi öncelikle. Gerçekten harika bir tecrübeydi. Bence ülkeni temsil edebilmenin onuru ve şansı çok ayrıcalıklı. Orada birçok ülke vardı. 109 tane ülkeden kız temsiliyetçisi vardı. Temsilci vardı. Çok hoş geçti aslında. Sürekli davetten davete gidiyorduk. Ülkemizi simgeleyebilmek çok onur verici bir histi. Orada ilk ona girmek çok güzeldi. Asya kıtasında ona girdim ve Türkiye'de ilk defa aslında Head to Head Challenge diye bir bilgi ve konuşma yarışması vardı. Orada birincilik elde ettim. O da çok güzeldi. Onu ülkeme getirebilmek benim için çok mutluluk doyurucu bir his. Çok keyifli geçti ve çok güzel arkadaşlıklar da kurduk bu arada.
Şimdi artık ekran sizi çağırıyor sanki. <laughs> Yani var mı böyle bir fikir?
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ya ben uzmanlığımı da devam edeceğim aslında.
Oo.
Radyasyon onkolojisi üzerine uzmanlık yapacağım. Ama aynı zamanda başka tabii ki projelere de açığım tabii ki. Neden olmasın?
Size küçük bir sır vereyim mi? Ben de tıbbi görüntüleme teknikeriyim.
Aa, ne güzel. <laughs> Bakın burada karşı karşıya geldik.
Meslektaş sayılırız.
Çok hoş oldu. <laughs>
Efendim peki gelecek olan televizyon için gelecek tekliflerde nelere dikkat edeceksiniz? Kırmızı çizgileriniz var mı?
Ya aslında çok henüz öyle detaylar düşünmedim. Kesinlikle ekip ruhu çok önemli bence. Karşılıklı bir uyum olmalı. Aynı vizyona, aynı fikirlere hem sahip olmalıyız. Çünkü o kesinlikle çıkarılan projede bir etki, bir enerji sağlıyor. O yüzden çalıştığım ekibin, tasarımcının, markanın aynı vizyona, aynı kültüre sahip olup birlikte daha güzel bir proje çıkarabileceğimize inanıyorum. Ama zaten şu an her şeyi değerlendiriyorum, bakıyorum.
Bir de çok enteresan bir şekilde bu herkesin başına geliyor ama sizin daha çok başınıza geldi. İlginç sosyal medya eleştirileri bitmek bilmiyor. Bir türlü önünü alınamıyor. Yani ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ne söyleyeceksiniz onlara?
Yani aslında herkesin başına gelebilen bir şey. Yani sosyal medya o kadar aslında kolay ki eleştiri yapıp yorum yapabilmek için. Herkesin açık olduğu bir platform sonuçta. Herkes kendi fikrini paylaşıyor. Bence bunu hep saygılı bir şekilde paylaşmak çok önemli. Özellikle gençlerin çok erişebilir olduğu bir platform. Daha genç kızların, genç erkeklerin dikkat etmesi gerektiği bir yer. Bence hep birbirimize saygılı olmalıyız, sevgi dolu olmalıyız. Yani ya bu gelecekte gençlerin elinde. O yüzden birbirimize kenetlenmeliyiz aslında.
Ya dünyanın en büyük adliyesine sahibiz aslında. X, Twitter. Yani orada yargılıyoruz, orada infaz ediyoruz, orada mahkum ediyoruz. Zaman zaman bu özellikle de yargısız infazlardan siz de nasibinizi alıyorsunuz. Yani bunlar hakkında neler söyleyeceksiniz? Bu benim için çok önemli.
Ya ben açıkçası kendimce yani o kadar koşturuyorum ki kendi iş hayatımla ilgili dikkate almamaya çalışıyorum. Yani şöyle diyeyim, yani herkes kendi hayatına odaklanıyor. Başka insanların yorumlarına tabii ki saygı duymalıyız ama eninde sonunda kendi hayatımıza bakıyoruz, önümüze bakıyoruz. Her zorluğun peşinden, hani ardından geçiyoruz. Bence her gencin de böyle yapmalı. Kendine odaklanıp ilerlemeli kendi yolunda, kendine güvenilir bir şekilde.
Son soru olsun o zaman. 2025 yılının başında astrologların bir kehaneti vardı. Aşk ve evlilik yılı olacak demişlerdi. Var mı sizde bir hareket?
Ben işimdeyim şu an açıkçası, projelerime, uzmanlığıma, bu yoluma devam ediyorum şu an. Çok bakmıyorum.
Tamamen iş odaklı mıyız? Kalbimizi kapattık mı oraya?
Bilmiyorum şu an hiç. Bak bakalım. <laughs> Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Sağ olun.
Çok mersi.
Teşekkürler. Ama bir şey söyleyeceğim. Harbiden Türkiye güzeli. <laughs>
Teşekkür ederim.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.